Neyse anahtar, anahtar sesini duyana kadar kalsın bari. Şimdi böyle yapmıştık. Yok. Anahtar sesi gelene kadar kalacağım böyle ya. Anahtar sesi geldiği an kapatacağım artık. Kapatmak zorundayım çünkü. Eskiden böyle bir yer yapmıştım ben. Oğlum ne ara yaptınız lan? Ya aranı ka- niye kapattın? Vallahi kanka özür diliyorum. Aramızdaki fark fark olacak. Like attım. Galeri. Lan galerime bakmayın. Anasını, anasını satarım ha. Bakmayın galerime. Şey alıyorum el. Heh, eli de bulduk. Ellere bakmak için aldım bunu burada. Şimdi hangi eli yapak? Ben yumruk elini yapmayı unuttum. Ben yumruk elini yapmayı unuttum, dur. Lan silgi biraz büyü ya. Bu ne biçim küçük silgicik. Şimdi gel bakalım. Bir el çizeceğiz şimdi. Bakalım hangi eli çizeyim. Ne düşünüyorsun? Vallahi bir şey <laughs> düşünmüyorum. Bana dur, durmadan abone olmadıkları için abone olmuyorlar. Üzülüyorum. Neyse. Şimdi, oğlum olmadı lan. Şimdi böyle yapacağız. Tamamdır aga. Ne yapacaktım? He tamam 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 tamam. Böyle. Olmadı oğlum ya. Tamam yok. Oldu oldu oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Uf. Oldu aga. Tamamdır. Buf, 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 buf. Abinin ana karakterin Pu mu Kit mi? Kimin? Benimki Pu değil, Kit değil. Ben kit ben kit sevmiyorum ki aga. Bana kit demeyin lütfen. Kit'e gıcık oluyorum. Kit de zaten sattı bizi. Neyse lan. Yani sattı derken satmadı da öyle. Şey yaptı Kit bana. Ne yapmıştı? Ha. Bana dedi ki kanka ben bırakıyorum dedi. Yani bırakıyorum dedi zannettim. Ay bırakıyorum dedi diyorum. Şey ben artık Kit değilim dedi. Ben de sinir oldum ona. O yüzden bir daha asla chatlerine yorum yazmadım. Şaka şaka ondan değil ya. Ben yorum yazmayı sevmiyorum. Ya cidden mi yanlış yapmışız?
Burada pu dedin ya, pu değil asla. Bir asla pu'ya dönüşmeyeceğim. Asla ama asla. Tamamdır ya, bu elde tamam. Şimdi hangi el yapak? Aa bak şunu yapmayı unuttum. Dur göstereceğim. Bu eli yapmayı unuttum. Bu eli yapacağız şimdi. Tamamdır. Şimdi bu eli yapma. yirmi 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 on. Kör olacağım ya. Zaten kör olacağım. Neyse. Ya yanlış yaptık. Tamamdır. Şöyle ve böyle. Sonra şöyle bir şey var işte. Dur şöyle yapalım da daha da güzel olsun. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek. Durun lan. Tezgah lan bu. Lan. Hmm. Hmm. Az önce yorum. Yorumlara abone oluyordunuz da anasını da. Neyse bir şey olmaz. Bir tanesini yanlış yaptık. Ne olacak? Kaç el, el yaptım lan? Bir, bir, iki. Bak bu iç, bu da dış. Boy farkları çok var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. on tane el yapmışım. Ama burada bilmem kaç el vardır. Say mı la? Siz şunları. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere dört. Kaçtı lan? Oğlum benim matematik sıfır ya. Dur lan ben bu poğaçanın bir kanalına bakayım. Çok merak ettim. Acayip merak ettim kim diye. Tanırım belki. Belki bir aralar görmüşümdür. Oğlum lan bu ne? İki kişi aynı anda. Sekiz yorum oldu bile. Benim de öyle abi. Benim, benim de matematik kötü. Altı kere dört kaçtı? Ben seni derim. Ee, kanala git. Borcu adam Yusuf. Ne bakıyorum burada bir şey yok. Karakterini güzel yapmışsın aslında. Video da yapabilirsin. Yani bilmiyorsan ben sana öğretirim. Abone de olak. Güzel kanal. Güzel güzel.
Hiçbir şey yok abi kanalda. Yok da güzel yani. Karakter çok güzel. Karakterini beğendim. Ellerine sağlık yani karakter için. Oğlum dokuz dakikada elli dört görüntüleme. iki günde hiçbir şey. sekiz günde. Ama şu çok beğenildi ya. Yani D S çarpılıyor. Aga D S çarpılıyor kanka. Bu animasyonu benden başka kimse bulamaz. Eyvallah. Şimdi bir devam edelim. Hangi elle yapak? İki el yap. Ya bir el yaptık bir tane. Bunu da yaptım. Bunu da yaptık. Ya bunları yapmayacağım zaten. Bunları neden yapayım? Yani onu yaparım da bir zaman. Bunları da yaptım. Neyse hadi bay bay, ben kapatayım. Ailem geldi demek.